Yepyeni bir The Division iki serisine hoş geldiniz. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son base'te bırakmıştık. Base'te bıraktıktan sonra bir, son, yine bir sonraki bölüme devam edeceğiz demiştik ve devam ediyoruz. Ee, bir ana görev var. Amerikan Hikaye Müzesi gibi diye bir yer. Ee, oraya gideceğiz. Orada ne yapacağımızla alakalı bir şey söylenmedi. Sadece haritada işaretledi. Otomatikmen. Ee, altı yüz metre var. Gidiyoruz. Bir reload yapalım silahlarımıza. Hadi bakalım. Ortalık yine yangın yeri. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyunu beğenmişsinizdir umarım. Hani oyun beğenilmeyecek gibi değil yani. Virüsle alakalı ve gerçek hayata da baktığın zaman yansıyan bir oyun. Bak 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 bak. Bak bak şimdi asker ya. Asker dedim böyle olacak değil mi? Biraz da mermi yiyecek gerektiğinde. Al sana grenade. Al sana grenade dostum. Dostum da değilsin gerçi. Şerefsiz. Yanlış dedim. Bize, bize hazırlık yapıyorlar işte, bizi öldürmek için hazırlık için amına çekiyorlar, görüyor musun? Arkadaşlar. Aa, kontrol noktası var. Aynen kanka. Şu an öldürdün zaten. Çağıralım. Destek ekibi çağırmamız gerekiyor.
Reinforcements en route.
Aa, bu sağlıkçı. Sağlıkçısını öldürelim de. Geldiler. Hoş geldiniz dostum.
Hadi beyler. Alalım burayı, bu yeri de.
I think there's so.
You'll die!
Do this!
Back away now!
It's going down.
Heavily armored hostile detected.
I have you now.
I'm taking fire.
Anlaşıldı.
Can't shoot from here. Bullets are all you deserve.
Get away from me!
They're moving around me.
Run for it!
Incoming hostiles detected.
Watch your back.
Geliyorlar. Çok adam geliyor.
Heavily armored hostile detected.
Oh oh. Vermeyeceğim lan buraya size.
I'll take care of this one.
İlk önce bir zırhımızı yenileyelim. Tekrar geçeceğim.
No bullets left!
Base match. Item of interest detected.
City belongs to its people!
Supply room access unlocked.
Evet. Bu kadar.
We did it! We did it! There'll be more tomorrow.
Bu kadar ya. Yani anlayacağım bu kadar. Mis gibi. Karbon fiber bilmem ne geldi. Burada ne varmış? Şurayı bir bakalım. Güzel medkit.
Hate those outcasts. Don't you?
Şuralara bir bakalım.
Really?
Buraları bir alalım.
Then we'll do this for sure.
Okay, let's do this.
P D stok. Şuralara bir şey yapalım. Sumo geldi. Güzel. Şurayı bir aç. Şunu bir aç. Güzel. Bakalım. iki yüz seksen iki, üç yüz on, üç yüz on altı. üç yüz seksen iki, üç yüz on altı. Hı hı. Tamam. Burada bitti. Burada bizim oldu. En azından mesela ölsek burada doğabiliyoruz.
Ama ölmeyeceğimiz için ölebiliriz de ölmeyebiliriz de. Ama burada doğabiliyoruz. Şimdi burası, burada soru işaretleri, kontrol pointler varmış. Hmm. Buralar hep açılacak biliyor musunuz? Şurası Dark Zone zaten. Şuralar level otuza ait. Level on bire ait. Yavaş yavaş açılacak yerler buralar. Ama gitmeyeceğim tabi. Burada beni haşat ederler. Ana göreve devam edeceğim. Aslında şurada bir çatışma var ya. Bir çatışma var, sürekli bir çatışma. Anama küfür etme, seni öldürürüm ha. Motherfucker diyor ya. Seni öldüreceğim diyor. Aynen kanka. Şu an öldürdün şu an. Şu an kesin öldürdün yani. Ben şu an ölüyorum. Ölü halimde yürüyorum. Allah'ım ya Rabbim. Nereden görüyor lan bunlar? Beni nereden görüyor asıl nokta orada. Allah Allah. Oğlum beni nereden görüyor bunlar? Dışarıdan geliyor bunlar.
It's fuck.
Bu sefer de gör de göreyim yani. Yeter ha.
Ne yaptınız? Çip mi taktınız üzerime? Ne anlayamaz. Enteresan. Vallahi enteresan. Geyik var lan. Oo, level dokuz oldu. Bu yan, bunla, bunları öldüre öldüre level dokuz olduk. Level dokuz olduk ya.
Let's do it. How's that feel?
Detected. Nearby location guarded by hostiles.
Hmm. Ama gitmeyeceğim. Ana görev var. Ana görev gideceğim. Rehine kurtarılma görevi varmış orada da. Tamam. Madem öyle. Tut.
Hostile control point nearby.
Manyak. Böyle bombaya gidersin işte.
Your goal is a collection of transcripts and notes from months of prisoner interrogations.
Oo.
The information is stored on a military-grade laptop, kept in the main holding area downstairs.
And finish this!
Bu kadar mısınız lan? Devam yok mu? Gel gel gel. Tamam, böyle yapalım. Şöyle yapalım, olur mu? Bence çok güzel olur. Bana küfür etme lan, böyle patlatırım seni. Lanet Division, The Division diyor.
The first priority is to release the prisoners to keep the True Sons busy. You'll be looking for some kind of security terminal. The security terminal should be somewhere nearby. Look around.
Guess I'm one. Hit him again!
Electronic device detected.
Buradan gideceğiz de. Heh.
Active terminal detected.
Sounds promising. Find it and patch Isaac in. Okay, I'm in. Now to open the cells. And the cells are open.
Hmm. Keypad kullan. Evet. Sürpriz. Tut. Ne güzel patladınız ya böyle. Vallahi çok güzel patladılar. Şunlar patlayınca hoşuma gidiyor.
The main holding area is downstairs.
<laughs> Bunlar patlayınca çok hoşuma gidiyor.
Get moving.
Patlamaları güzel. Yapacak bir şey yok. Çok güzel patlıyorlar. De. Ne yönden gidiyoruz? Bu yönden değildir herhalde. Bu yönden. Evet. Buradalar. Sürpriz. Gel gel. Şenlik varmış, şenlik. Çok ayıp, çok. Bunları alayım. Çok ayıp ya. Geliyor. Lan niye sızınıyorsun oraya? Vay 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 vay. Tamam. Şöyle bir şey yapabilirim size.
Bak şöyle bir şey yapabilirim aynen. Bak cuk diye oturttum, gördünüz mü? Çok eğlenceli oldu. Evet. Beyler isteyen hangisi? Tamam. Sırayla. Sırayla gelin. Sen istiyorsun, tamam. Sıra sende. Bak sırayı, sırayı bozmayın.
Great spot for a turret.
Tamam beyler.
I see you, Agent.
Senin taretine ya.
In here! Fire! Come on, let's do it!
Al.
Gotta fix that turret. Gonna kill you!
Hı? Kesin ondan bir şey düştü ha. Materyal düşmüş, güzel. Evet, başka isteyen geliyorum.
The True Sons seem to be in control of the holding area.
Oo.
The hyenas are knocking out security cameras.
Ne güzel mekanlara gidiyoruz böyle.
Pretty smart of them.
Onların mekanına gidiyoruz. Baksana, onların mekanı burası.
Fire and maneuver! Fire and maneuver!
Al. Kanka çık ortaya. Hah, gözleri görmüyor, ne güzel.
Reinforcements en route.
Ha, bir de buradan geliyorlar. Tamam. Sürpriz. İsteyen patlasın. Başka isteyen var mı? Mermi verebilirim. Bak headshot'ım güzeldir. Böyle headshot'ım güzeldir bak mesela, çok seversiniz.
Buraya bak, buraya. Başka? Bak bak.
Hit him hard!
Ana! O ne? O ne? Bu ne bu? Oha!
Immediate medical assistance needed.
Oha! O ne lan? O nasıl bir şey? Bombardıman atıyor lan o. Oha! Atma şunu. Uy. Zırhı bir kırılsa var ya. Kırılmıyor da zırhı. Uf. Ağzıma ettin hocam. Ağzıma. Anca bunu taret paklar da. Atma. Ancak taret paklar bunu. Oha. O neydi lan? Adam bildiğin grenade launcher'la dolaşıyor. Uuu. Vay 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 anasını. Vay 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 vay. Vay abimize vay. Böyleleri varsa yandık biz. Taret de kurta-, taret yoksa da ayvayı yedik biz.
I just lost the camera feed from the holding area. There was a bright flash and then static.
Buradan mı gidiliyor? Evet. Ha, burada
We've underestimated the division for far too long. They've hit us hard.
aç bakayım bunu. Tamam. Bir düzenleme yapmamız lazım arkadaşlar. sekiz yüz yedi, bizimki yedi yüz otuz beş. Ee, bu sekiz yüz yedi alıyormuş. Öbürlerini satarız. Bu armor Tamam, bizimki iyi. Tamam, bizim eldiven iyi. Silah olarak da ne gelmiş? Aslında şu silah güzel ha. Oo, light machine gun. Aslında var ya, bu iyi ya. Ha, bakacağız. Şöyle bir kasa varmış, açalım. Güzel. Bakalım. Hmm, beş yüz, altı yüz dokuz. Tamam, bunu ver. Tamam. Aslında var ya, kısa pom-, kısalar içinde var ya, çok güzel pompalı mompalı yapabiliriz de.